yüz seksen kerterizi altmış milde bilinmeyen hava teması. İzliyor Yıldız, sürat üç yüz seksen knot.
İstasyonlar hava savunma incele bilinmeyen sıfır yedi sıfır bir tamam.
Anadolu Kartalı bu hafta T C G Giresun Fırkateyn'inde. Bu hafta sizlere Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Havelsan'la birlikte geliştirdiği ve Türk donanmasının en modern savaş gemileri olan Gabya sınıfı fırkateynlere monte edilen Gemi Entegre Savaş İdare Sistemi Genesis'i tanıtacağız.
Dikkat! Zippo bir, Zippo bir, Zippo bir. Güdüm mermi sancak bordoda altmış saniye sonra birlik üzerinde, tamam.
Savaş harekatı hava savunma şüpheli sıfır yedi sıfır bir şimdi düşman tamam.
Şimdi şüpheli sıfır yedi otuz yedi, tamam.
yüz seksen kerterizi altmış milde bilinmeyen hava teması. İzliyor Yıldız, sürat üç yüz seksen knot.
GENESİS projesi, deniz savaş sistemleri konusunda Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir nevi bağımsızlık mücadelesi ve onun bir projesinin ismidir.
Genesis'in açılımı Gemi Entegre Savaş İdare Sistemi. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın İstanbul Pendik'teki Araştırma Merkezi Komutanlığı'nda tasarlandı ve sivil Türk savunma sanayi kuruluşlarının katkılarıyla üretildi.
GENESİS Savaş Yönetim Sistemi sayesinde gemimizde mevcut olan sensörlerden hava ve su üstü arama radarları, atış kontrol radarı, gözetleme ve atış kontrol maksadıyla kullandığımız elektronik sistemler, su altı temaslarını tespit için kullandığımız sonar sistemi, su üstü ve su altına yönelik olarak kullandığımız silah sistemleri, elektronik harp sistemleri, güdümlü mermi savunma ve yakın hava savunma sistemleri bütünleşik olarak kontrol ve kumanda edilebilmektedir.
İzno sıfır yedi otuz yedi rota sürat değiştirmekte. İzliyor üç yüz otuz, sürat yirmi dokuz knot.
Bilinmeyen sıfır yedi otuz yedi, şimdi şüpheli sıfır yedi otuz yedi, tamam.
Şu anda tüm harekatın yönetildiği Savaş Harekat Merkezi'ndeyiz. Ee, Savaş Harekat Merkezi'nde GENESİS modernizasyonu sonrası e, sağ tarafımızda gördüğümüz dört adet kullanıcı konsolu ve sol tarafımızda gördüğümüz üç adet kullanıcı konsolu ile birlikte toplam yedi kullanıcı konsolu. Sağ tarafımızda yine gördüğümüz gibi silah subayımızın ve savaş harekat subayın kullandığı iki adet taktik konsol ve bir adet arka tarafta bulunan acil durum konsolu e, ile birlikte tüm silah ve sensörlerin e, bu bütünleştirmesini sağlayan alt sistem ve arayüz kabinetleri yer almaktadır.
GENESİS Savaş Yönetim Sistemi ile elde edilen sergileme ve e, ikaz olanakları kullandığımız diğer yöntemlerin yanı sıra e, bizim gemiyi emniyetle seyretmemize katkı sağlamaktadır.
İstasyonlar elektronik harp yüz seksen kerterizi A P G altmış sekiz radarı muhtemel platform F on altı. Tehdit Harpoon Han.
GENESİS modernizasyonu sonrasında bütünleştirilmesi gerçekleştirilen kullanıcı konsolları sayesinde çok daha modern, anlaşılır ve daha net sergilenebilir bir insan-makine arayüzüne kavuşmuş olduk. İzno sıfır yedi sıfır bir bölge hava radarına soruldu. Bölgede dost unsur olmadığı bildirildi.
Şüpheli sıfır yedi sıfır bir şimdi düşman, tamam.
Yıllarca yabancı menşeli sistemler kullanmış bir personel olarak kullanımı çok daha kolay ve seri olan, aynı zamanda bakım tutum açısından da ciddi kazanımlar sağlamış olan bu milli sistemin kullanıcısı olmaktan çok mutluluk duymaktayım.
dört, üç, iki, dikkat!
D S S M ateşlendi. Uçuş müddeti on beş saniye.
Savaş Harekat Merkezi'nin temel görevi, su üstü, hava ve su altından gelebilecek çok tehditli bir ortamda dost, düşman ve tarafsız unsurları belirlemek ve gerekiyorsa harekat icra etmek.
Gemimizin kendi sensörlerinden elde edilen bilgilerin yanında diğer gemilerden rapor edilen taktik bilgiler de modern veri linkleri sayesinde kullanıcı ve karar vericilere sergilenebilmektedir. Bizler komutan kararları doğrultusunda geminin sahip olduğu silahların koordineli bir biçimde doğru, hızlı ve etkin şekilde kullanılmasını sağlıyoruz. Dikkat! Komutan hedefi tespit ve teşhis edilen düşman hava temaslarını imha etmektir. Komutan önceliği hava savunma harbidir.
GENESİS projesi hayata geçmeden önce gemideki silahlar sadece iki konsoldan kullanılabiliyordu. GENESİS sayesinde artık geminin silahları Savaş Harekat Merkezi'ndeki tüm konsollardan kullanılabilir hale geldi.
Ayrıca sistemin harp etme yeteneğimize doğrudan etkisi olan kazanımlar arasında birden fazla sensör tarafından tespit edilen aynı hedefe ait bilgilerin otomatik olarak birleştirilip sisteme tek bir bilgi olarak girmesini sağlayan otomatik hedef izleme altyapısını, dost düşman tanıma bilgisinin sisteme otomatik olarak girmesini ve karar vericiye sergilenmesini, güdüm vermelere karşı otomatik alıcı atım yeteneğini, orijinalde bağımsız çalışan yakın savunma silahının savaş yönetim sistemi entegre edilerek daha uzun menzilden ve asimetrik tehdit başta olmak üzere farklı amaçlar için kullanabilmesini ve son olarak helikopterler tarafından tespit edilen temasların otomatik olarak savaş yönetim sistemine aktarımını sayabiliriz. İzno sıfır yedi üç yedi bir adet Şahin'le angaj olmak için hazırlıklarınızı tamamlayın. Tamam.
Araştırma Merkezi Komutanlığı'nca geliştirilen ve Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nca bütünleştirilmesi sağlanan bu modern sistem sayesinde gemimizin harp etme yeteneği ve vuruş gücü artırılmıştır. Deniz kuvvetlerimizin tamamen kendi öz kaynaklarıyla geliştirmiş olduğu ve üretimi milli endüstrimiz tarafından yapılmış milli bir savaş yönetim sistemi kullanıyor olmanın haklı gururunu tüm personelle birlikte yaşamaktayım.
Hedefle buluşmaya son on saniye.
Silah kontrol komutan. Bismillah, ateş serbest.
dört, üç, iki, dikkat!
Mesleğe yabancı ülkelerden tedarik edilen gemiler ve sistemleri kullanarak başlayan ve bu nitelikte farklı gemilerde görev yapmış bir bahriye subayı olarak tüm samimiyetimle şunları belirtmek istiyorum. GENESİS Savaş Yönetim Sistemi'nin gemimize kazandırdığı birçok ilave yeteneğin yanında sistemin en çok beğenimizi kazanan tarafı iyileştirme veya ilave etmek istediğimiz özelliklerin sisteme kolayca kazandırılmasının mümkün hale gelmesi ve sisteme olan güvenimizin tam olmasıdır.
Genesis'i tasarlayan ve sivil savunma sanayi kuruluşlarıyla işbirliği içinde üretimini gerçekleştiren Araştırma Merkezi Komutanlığı'ndan Mühendis Binbaşı Ahmet Yasin Erdoğan da T C G Giresun Fırkateyn'indeydi.
Savaş sistemlerinin tasarım ve tanımlamasında öncelikle hareket isterleri diye adlandırdığımız geminin icra edeceği görevlere yönelik olarak komutanın ve operatörlerin ihtiyaçlarını göz önüne alırız. GENESİS Savaş Yönetim Sistemi projesinde de bu isterleri göz önüne aldıktan sonra mevcut sistemin eksikliklerini tespit edip modern savaş sistemi teknolojisindeki gemi gelişmeleri inceledik.
Atışı için son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, dikkat!
Buralardan elde edindiğimiz bilgiler, önceki rütbelerde, gemilerde yaptığımız görevlerde edindiğimiz birikimler ve mevcut teknolojik imkanları birleştirerek en uygun çözümleri üretmeye gayret ettik.
İstanbul Pendik'teki Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Araştırma Merkezi Komutanlığı'na gidiyoruz.
Gemilerin savaş sistemleri son derece kritik. Hiçbir ülke başka bir ülkeye bu sistemleri ve özellikle de yazılımlarını vermiyor. Şu anda bulunduğumuz merkez Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Araştırma Merkezi Komutanlığı.
Araştırma Merkezi Komutanlığı'ndan Deniz Mühendis Albay Mustafa Lutfi Civelek önce bize merkezi gezdiriyor. İlk izlenimimiz merkezde asker ve sivil uzmanların işbirliği ve uyum içindeki hararetli çalışmaları.
Bu toplantılar bizim çalışmalarımızın başlangıç noktasını oluşturuyor. Burada Milli Savunma Sanayimizin güzide kurumlarının temsilcileri olan mühendis, sivil genç arkadaşlarımızla asker mühendis arkadaşlarımız birlikte aynı masada neyin nasıl yapılacağı süreçlerinin başlangıç noktasında bulundukları bir çalışma toplantısını izliyoruz. Araştırma Merkezi Komutanlığı'nın Donanım Geliştirme Tasarım Laboratuvarındayız. Bu laboratuvarda savaş sistemlerimizde kullandığımız uygulamaya özel askeri donanımları tasarlıyoruz. Bu e, laboratuvarda geliştirdiğimiz ürünler hazır ticari ürün olarak markette bulunmayan ancak savaş sistemlerimize özel dış bağımlılığımızı yok edecek nitelikte donanımlardan oluşmaktadır. Monitörde gördüğümüz tasarım aracıyla geliştirilen uygulamaya özel bir gömülü çip tasarımı yapılmaktadır. Bu çip ile e, geliştirilecek olan sistem bir güdümlü mermi atış kontrol sistemimizin içerisinde kullanılacaktır. Şimdi projelerimiz için prototip maksatlı mekanik ve elektronik donanım üretimlerini yaptığımız e, tasarım ve üretim laboratuvarındayız. Bu laboratuvarımızda mekanik tasarımlar ve kritik donanımlar için prototip üretimler yapılmaktadır. Halen modern bir güdümlü mermi atış kontrol sistemi için prototip maksatlı olarak geliştirdiğimiz bir operatör konsolunun önündeyiz.
GENESİS projesi, deniz savaş sistemleri konusunda Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir nevi bağımsızlık mücadelesi ve onun bir projesinin ismidir. GENESİS projesi, kelime anlamı itibariyle Gemi Entegre Savaş İdare Sistemi kelimesinin kısaltması olup, Deniz Kuvvetleri'nin savaş yönetim sistemleri konusunda iki binli yılların başlarından itibaren yarattığı büyük bir modernizasyon ve milli kaynaklarla geliştirilmiş savaş yönetim sistemi projesidir.
GENESİS, dünyadaki modern deniz kuvvetlerinin ulaşmayı hayal ettiği bir sistem. Türkiye'nin tamamen milli deniz savaş yönetim sistemi GENESİS, şu anda dünyadaki en gelişmiş sistem. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geliştirdiği ve halen dünyada yaygın olarak kullanılan Aegis veya bin dokuz yüz seksenli yıllarda geliştirilen ve özellikle Avrupa'da yaygın olarak kullanılan Taktikos, Türkiye'nin milli sistemi GENESİS dünyadaki bu tür sistemlere göre oldukça ileri düzeyde.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı iki binli yıllarda ihtiyaç duyacağı, uzun dönemde kendi üreteceği gemilerin savaş sistemi olarak, kısa dönemde başlangıçta ise mevcut yurt dışından temin edilmiş gemilerin savaş sistemleri modernizasyonlarında kullanmak üzere geliştirilmesi bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren hedeflenmiştir.
bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan çalışmalar önce prototip sistem geliştirmeye döndü. iki bin dört yılından itibaren ise sistemin doğrulaması, testleri ve güven düzeyi yükseltme çalışmaları tamamlandı. Sistemin milli savunma sanayi unsurlarıyla seri üretiminin yapılabilmesi amacıyla iki bin dört yılı Kasım ayında Savunma Sanayi Müsteşarlığı'yla Havelsan arasında sözleşme imzalandı. iki bin altı yılına kadar olan süreçte ilk üretim, sistemlerin laboratuvara kurulması ve test edilmesi faaliyetleri tamamlandı.
iki bin altı yılından itibaren ise ilk gemi olan T C G Gemlik'te uygulanmaya geçmiştir. iki bin yedi yılının baharından itibaren Ege Denizi'nde fiili top atışları, güdümlü mermi atışları ile test edilen sistem büyük bir güven düzeyiyle birlikte donanmaya teslim edilmiş ve mütakip gemilerin modernizasyonlarına geçilmiştir.
Bu projenin bize sağlayacağı avantaj olarak mevcut modernizasyon kapsamında iyileştirmeler yapılan alt sistemler ve savaş yönetim sistemi alanlarında elde ettiğimiz bilgilerin, tecrübelerin ileriki projelerde yeni gemi sınıfları olabilir bu, yeni gemi inşaları olabilir, alt sistem olabilir, savaş yönetim sistemi olabilir. İçeriğine oldukça hakimiyet sağlamamız gerekiyor.
Komuta kontrol yazılımların birimlerinde her türlü mühendislik süreçlerinde görev alıyoruz.
Savaş yönetim sistemini bir insanın beynine, sensörleri duyu organlarına, silahları ise gerektiğinde yumruğa dönüşen ellerine benzetebiliriz.
Bu proje kapsamında pek çok kazanımlarımız oldu. En basitinden donanım öğelerinden konsollarımız, kabinetlerimiz ilk defa milli olarak Türkiye'de üretildi. Ve aynı zamanda daha önceden bu sistemlerin, bu gibi üretilen sistemlerin yurt dışında yapılan askeri çevre uyumluluk testleri ilk defa ülkemizde gerçekleştirildi.
Gabya sınıfı platformlara entegrasyon sürecinden elde edilen tecrübelerle GENESİS Savaş Yönetim Sistemi e, yerli sanayimizin katkılarıyla çok kısa sürede farklı sensör ve silahlara entegre edilmiş, uyarlanmış ve MİLGEM projemizin ilk gemisi olan milli gururumuz T C G Heybeliada'ya, e, Heybeliada'da kullanıma geçirilmiştir.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın ardından yaşanan Amerikan silah ambargosu, Türkiye'de savunma sanayi açısından tam bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor.
Nedir efendim Kıbrıs Barış Harekatı'nın özelliği?
Malumunuz bizim yaşımız küçük olmasına rağmen etkilerini uzun bir süre yaşadık. Ee, gerek sosyal alanda gerek askeri alanda birçok kısıtlarla büyüdük. Bunlardan aldığımız dersler doğrultusunda komutanlarımız kendi vizyonlarını oluşturarak o zaman çektiğimiz sıkıntıları daha sonra bizlerin çekmemesi için bir yol haritası, bir vizyon oluşturarak bizim çalışmalarımızı yönlendirdiler. Bu kapsamda ilk Ar-Ge faaliyetleri o süreçten başladı. Deniz kuvvetlerimizin vizyonunda yer alan tamamen milli güce dayalı etkin bir deniz gücüne sahip olmak ilkesi GENESİS projesinin önemini net olarak ortaya koymaktadır. Bu kapsamda bakacak olursak GENESİS milli imkanlarla tamamlanmış ilk büyük ölçekli savaş sistemi projesidir.
Burada üç tane önemli unsur var. Birincisi, kuvvetimizin, komutanlarımızın çizmiş olduğu vizyon ve personellerine, sistemine duyduğu güven. İkincisi, bu güvene karşılık layık olabilmek için geceli gündüzü çalışan, tüm bilgisini, birikimini ortaya koyan, fedakarca gayret gösteren personel. Üçüncüsü, belki de en önemlisi, bu geliştirilen sistemleri tamamen kendi yapmış gibi sahiplenen ve çok sağlıklı geri beslemeler sağlayan kullanıcı personelimiz. GENESİS projesinin Gabya sınıfı fırkateynlere kazandırdığı operasyonel imkanların, yeteneklerin yanı sıra bu proje sivil asker işbirliği konusunda örnek bir model oluşturacak şekilde geliştirilmiş ve başarıyla tamamlanmıştır.
Anadolu Kartalı'nın bu bölümünde Aselsan'dayız. Şu anda Aselsan'ın deyim yerindeyse kalbindeyiz ve bu bulunduğumuz hole çok fazla kişinin girmesine izin verilmiyor. Aselsan Genel Müdür Yardımcısı Sayın Fuat Akçayöz, Fuat Akçayöz uzaktan kumandalı sistemleri anlatacak.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi burada biz nihai sistem entegrasyonları yapıyoruz. Şimdi şu anda konumuz e, uzaktan kumandalı silah sistemleri. Zaten e, entegrasyon holünün o kısmında bulunuyoruz. Sağlı sollu olarak geliştirmiş olduğumuz işte on iki nokta yedi milimetre, kırk e, milimetre, yedi altmış iki milimetre, yirmi beş milimetre top e, platformlarının uzaktan kumanda edilebilen versiyonlarını görüyoruz. Bunlar şu anda üretime hazır hale getirilmiş, müşteriye teslim bekleyen sistemler. Ben, evet, bunlar esasında e, stabilize makinalı tüfek platformu, adına kısaca STAMP diyoruz.
Şunlar stabilize makinalı tüfek platformu dediklerimiz sistem.
E, bunlar deniz platformları için hareket halinde gece görüş kabiliyeti, otomatik hedef izleme kabiliyeti olan, uzaktan kumanda edilen e, yüksek vuruş hassasiyetinde e, silah sistemleri. Biz Aselsan olarak bu silah sistemlerinin e, namlusu dışındaki her şeyini yapıyoruz. Yani silahın kendisini değil ama silaha akıl kazandıran, silahı etkin kullanım e, imkanı veren tüm çözümü e, Aselsan'da tasarlayıp, geliştirip üretiyoruz. Bunlar arasında belki bugünlerde e, en popüler olarak sözünü edebileceğimiz özellikle e, e, zırhlı araç, e, tank gibi, zırhlı muharebe aracı gibi araçlar üzerinde kullanılabilecek olan, aynı zamanda karakol korunmasında önemli bir görev e, üstleneceğini düşündüğümüz uzaktan komutalı bir makinalı tüfek platformumuz daha var. Bu biraz minyatür Stamp'a göre gördüğünüz gibi. E, bu iki türlü, iki versiyonu var bunun. Bir hareket halinde kullanıma imkan vereni var. Bir de karakollar gibi, sabit tesis korumaları gibi sabit kullanıma e, uygun e, e, versiyonları var. Bununla yaptığınız şey şu, karakol korumasında örneğin. Bunu uygun bir noktaya monte ettikten sonra karakolu korumak üzere, e, üzerinde bulunan sensörler yardımıyla bir tehdit algıladığınızda e, nişancı uzun, uzun mesafeden, emniyetli bir mesafeden, elli metreden, işte yetmiş beş metreden, karakolun içinden, güvenli bir yerden bunu tehdide karşı kullanabiliyor, ateş edebiliyor. Onun için bunlara uzaktan kumandalı silah sistemi e, e, ismini veriyoruz. E, bunun çok değişik versiyonları var. E, bu modeli e, yedi altmış iki için de kullanmak mümkün. E, veya kırk milimetre bomba atar için de kullanmak mümkün. Çok değişik silahlar için ihtiyaca bağlı olarak konfigüre etmek mümkün. Bizim gelecekte, yakın gelecekte yurt içinde ve yurt dışında çok ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz, talep olacağını düşündüğümüz önemli bir silah sistemi, SARP sistemi. Ve Aselsan'ın da silah, uzaktan kumandalı silah sistemi teknolojisi konusunda en son teknolojik ürünü diyebileceğim bir ürün. Yani bugüne kadarki birikimlerimizin rafine bir biçimde süratle bir ürüne dönüştüğü bir ürün SARP. Bizim beklentimiz çok SARP'la ilgili olarak.
Evet, bir de pençeyi görüyorum.
Evet. Pençe de yine prensip olarak bir insansız kule, uzaktan komutalı e, silah sistemi. Orada e, bu bir araca e, monte edilebilecek stabilize top ve kule sistemi diye adlandırabiliyoruz. yirmi beş milimetrelik bir topu var. Bu projede biz taret kısmını e, işte e, F N S S firmasıyla birlikte geliştirdik. Daha doğrusu bu projede F N S S firmasıyla birlikte hareket ediyoruz. Onlar tareti geliştirdiler. Biz top atış kontrol sisteminden sorumluyuz.
Şimdi Türk savunma sanayisinin faaliyetlerine bir göz atıyoruz.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için denizaltı kurtarma ana gemisi ve yedekleme gemisi üretimine ilişkin sözleşme İstanbul'da Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile İstanbul Tersanesi Komutanlığı arasında imzalandı. Sözleşmeye göre gemiler üç yıl içinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Türk donanmasının en modern savaş gemilerinden T C G Giresun Fırkateyni yirmi sekiz Kasım'da Aden Körfezi ve Arap Denizi bölgesine gitmek üzere Marmaris Aksaz Deniz Üssü'nden hareket edecek. Fırkateyn komutasını halen Tuğamiral Sinan Azmi Tosun'un yürüttüğü NATO Daimi Deniz Görev Grubu S R M G ikinin komuta gemisi olarak görev yapacak. yedi ay boyunca bölgede deniz haydutluğuyla mücadele edecek olan Türk savaş gemisi on beş Haziran iki bin on ikide Türkiye'ye dönecek.
Anadolu Kartalı bu hafta Marmaris Aksaz Deniz Üssü'nde T C G Giresun Fırkateyn'indeydi. T C G Giresun Fırkateyn'inde Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Havelsan'la birlikte geliştirdiği Gemi Entegre Savaş İdare Sistemi Genesis'i tanıttık sizlere. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Programımız hakkındaki görüşlerinizi anadolu kartali et t r t nokta net nokta t r elektronik posta adresine bekliyoruz. Haftaya görüşebilmek dileğiyle.